Bu ne lan? Arkadaşlar yeni bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine karakter çıkartınca korona olmamak için kafasına maskeyi takan, maskeyi taktıktan sonra da maskeyi taktıktan sonra da elinde ne bulursa onu yemeye çalışan çocuklar var, onları izleyeceğiz. Bundan önceki bölümü üç gün önce çekmiştim fakat siz o videoda çok fazla istediniz. Abi yeni bölüm gelsin gelsin diye yorumları sürekli yazdınız. Ben de sizi kırar mıyım arkadaşlar? Tabii ki de kırmam abi. Dedim ki kardeşim dedim, madem takipçilerim istiyor, yapıştır Hüseyin bir tane daha çıldıran çocuklar. Fakat bugünkü bölüm öyle efsane bir bölüm ki abi, bu videoda beş tane birden çocuğa mega kutudan dokuz yazıyorlar. Birazdan zaten göreceksiniz arkadaşlar ama videoya geçmeden önce sizlere kısa bir duyuru yapacağım. Bu aralar arkadaşlar gerçekten bayağı emek vererekten her gün video atıyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Bu videoda gerçekten yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Hani YouTube'da bu aralar biraz sıkıntılar oluyor. Bunu düzeltecek kişiler de sizlersiniz arkadaşlar. Şöyle her attığım videoyu beğen butonuna basıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın gençler. Gerçekten şu videoya kırk bin elli bin beğeni gelirse belki benim sorunum da düzelir. Harbiden bu videoda yardımınıza ihtiyacım var abi. Gerçekten arkadaşlar ben her gün sizler için böyle videolar atıyorum. Sadece beğen butonuna basıp yani üç beş saniyenizi almayacak bir şey. O beğen butonuna bastığınız zaman bana yardımcı olmuş oluyorsunuz abi. Ben de sizlerin gazıyla birlikte daha hızlı bir şekilde videolar çekmeye devam ediyorum. bir milyon abone olmamıza da harbiden çok çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden tekrardan söylüyorum. Destek vermek için abone olmayı unutmayın. Belki bir milyona doğru yaklaştığımızda YouTube'daki bir sorun da düzelir abi. O yüzden mutlaka bu videoda herkes şu an kanala abone olsun. Dedikten sonra arkadaşlar şimdi o çıldıran çocukları izleyelim bakalım bugün neler yapmış. Ama dediğim gibi gençler harbiden şu videoyu beğenin, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Direkt geliyoruz bakalım çocuklara ne yazacak bugünkü bölümde. Aha altı yazdı.
Altı yazdı.
Direkt altı ile başladı.
Arkadaşlar niye çıkmıyor?
Oğlum niye üzülüyorsun, altı yazdı.
Lütfen.
Herhalde çocuk altı yazınca çıkacağını bilmiyor.
Parlıyor.
Oha. Bibi. Bibi çıktı. <laughs> Oğlum. Kanka destansiye çok sevindim lan.
Aa, Bibi çıktı.
Oğlum valla.
Arkadaşlar Bibi çıktı.
Evet Bibi çıktı.
Çüş.
Bibin oldu artık.
Hızlı hızlı aç kardeşim, yani bir şey çıkmayacağını biliyorum.
Artık Bibim var.
Aynen arkadaşlar. Geldi. Gelebilir.
Geldi mi? Surge.
Surge! Surge!
Oğlum ne bağırıyorsun?
Arkadaşlar videoya like atın. Videoya like atın like.
Oğlum bu çocuk benim yerime like istiyor lan.
Ya bırak
Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada.
He.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Surge aldın hemen kaç kardeşim.
Bay bay. Mega kutudan bir oha!
Sen de işi biliyorsun. Oha altı yazdı.
Bir daha altı yazdı.
Yok canım nasıl yazdı ya?
Şokeyim.
Ben de şokeyim.
Şokeyim.
Ben de şokeyim arkadaşlar.
Hadi abi bir tane bize bir kromatik patlat be.
Sana bir efsanevi versem nasıl olur kanka?
Hadi bir kromatik patlat bize. Rico.
Rico.
Jessie, Rosa ve bir tane bir şey geliyor.
Çocuk çok yavaş anlatıyor lan böyle. Bir şey ne geliyor?
Oha!
Kole.
Oha!
Harbiden oha lan, çocuk bir kromatik istedi, o da çıktı lan.
Colette?
Kolet.
Abi montaj starsal beni.
Aldım seni.
Evet arkadaşlar, büyük kutudan otuz üç yazdı.
<laughs> otuz üç. Ozan karakter geliyor kanka sana da.
Karakter çıkıyor.
Tabii canım, kesin çıkıyor.
Bakalım ne çıkacak.
Yapıştıran Z.
Oo arkadaşlar Bibi çıktı.
Buna da Bibi çıktı.
Bibi çıktı.
Bibi çıktı.
Arkadaşlar Bibi çıktı.
Bibin oldu Semih.
Bibi çıktı.